Esselamu Aleyküm sayın seyirciler, Türkistan Haber Bültenimize hoş geldiniz. Ben Muhammed Ali. Bültenimizde Doğu Türkistan ve dünya gündemindeki önemli başlıkları işleyeceğiz. Dikkatiniz ekranlarımızda olsun. Açlıktan ölenler arttı. Çin rejimi sıfır Covid politikası kapsamında Doğu Türkistan'daki insanlık dışı uygulamalarını sözde salgın önleme bahanesiyle meşrulaştırmaya ve daha da şiddetlendirmeye, karantina yalanıyla da soykırımı örtbas etmeye devam ediyor. Çin kaynaklı sosyal medyada yayılan video görüntüleri rejimin halkı otuz dokuz gündür evlerine kapatarak ölümüne neden olduğunu ortaya koyuyor. Çin kaynaklı sosyal medyada infial yaratan görüntü kayıtlarında Çin'in keyfi karantina ve ciddi ihmalleri sonucunda çok sayıda kişinin evinde ölü bulunduğunu gösteriyor. sekiz Eylül'de yayılan kırk iki saniyelik bir videoda malum bölgede bir kadının yerel saat üç sularında evinde hayatını kaybettiği, evde bir küçük kızı bulunduğu, annesinin nefessiz yattığını görünce anne konuş, korkuyorum diye feryat ettiği yürek yakıyor. dokuz Eylül'de yayılan otuz saniyelik diğer bir görüntüde ise Ahmet adında bir kişinin kapatıldığı evinde cesedinin bulunduğunu, merhumun naaşı ihmallerden dolayı iki haftadır fark edilmediği, yakınları ve görevlilerin eve geldiğinde ise merhumun cesedi kokmaya başladığı kaydediliyor. Aynı şekilde on Ağustos'tan beri evlerine kilitlenen bir diğer amcanın dokuz Eylül'de hayatını kaybettiğini gösteren video kayıtları can yakıyor. dört Ağustos Gulca, ardından on Ağustos Urumçi olmak üzere Çin virüs artışı nedeniyle sokağa çıkma yasağı ilan edilmişti. Daha pazartesi günü Ürümçi'de üç günlük olağanüstü hal ilan edilmişti. Yerel sosyal medya platformundan bazı bölgelerde gıda ve sebze fiyatlarının on kat arttığı ve insanların evde yiyecekleri kalmadığından bitkileri yemeye mecbur kaldığı, halkın otuz gündür dışarı çıkmaları engellendiği, Gulca ve diğer bölgelerde devasa toplu karantina tesisleri kurulurken, yüksek riskli bölge yalanıyla yerleşik ahaliyi ev barklarından zorla çıkardığı ortaya çıkmıştı. Çin rejimi Çin virüsü salgınının bu dalgası sırasında sıfır Covid politikası kapsamında sıkı tedbirler uyguluyor. Doğu Türkistan'ın çeşitli yerlerinde sıkı kontrol ve kuşatma siyaseti izliyor. Gözetimi sıkılaştırmaya çalışıyor. Oysa Çin'in bu eğilimi zaten var olan soykırımı hızlandırmak, meşrulaştırmak ve suçu örtbas etme çabası olarak nitelendiriliyor.
Gözlemciler Çin'in asıl amacının virüsü önlemek olmadığını, planlı ve garazlı bir şekilde sistematik soykırım uyguladığını, tam da hasat zamanı Uygur halkını ezmek, süründürmek için evlerine kapattığını, tarlalardaki mahsullere, yaylalardaki hayvanlara telef olduğunu, sebze ve meyveleri çürümeye terk etmek yerine kuşatma altında açlığa mahkum bırakılan hanelere dağıtabileceğini, çiftçilerin zararlarını tazmin edebileceğini ama bunu yapmadığını, Çin'in buradaki davranışı kesinlikle yıkıcı ve ahlaksızca, insanlık dışı apaçık bir topyekün imha politikası olduğunu söyledi. İsviçre, Çin Büyükelçisini Dışişleri Bakanlığı'na çağırdı. İsviçre Dışişleri Bakanlığı, Çin'in Doğu Türkistan'daki ciddi insan hakları durumundan duydukları endişeleri iletmek için Çin'in İsviçre Büyükelçisini bakanlığa çağırdı. İsviçre Dışişleri Bakanlığı tarafından yapılan açıklamada, Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Yüksek Komiserliği'nin otuz bir Ağustos'ta Doğu Türkistan'daki ciddi insan hakları ihlallerine dair açıkladığı rapora dayanarak, raporda yer alan keyfi ve ayrımcı tutuklama uygulamalarının endişe verici olduğu kaydedildi. Açıklamada İsviçre, temel insan haklarına saygı duymak için en doğru olan Pekin yönetimiyle yapıcı diyalog kurmaktan geçtiğini düşünmektedir ifadesi kullanıldı. Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Yüksek Komiserliği'nin Doğu Türkistan'daki ciddi hak ihlallerine dair raporunda Çin hükümetinin terör ve aşırıcılıkla mücadele adı altında bölgedeki Müslüman topluma baskı uyguladığı doğrulanmış, bu uygulamaların insanlık suçu teşkil edebileceği vurgulanmıştı. Uygurların tutulduğu toplama kampları da raporda değerlendirilmiş, burada tutulan kişilere kötü muamele edildiği bilgisi paylaşılmıştı. Çin Dışişleri Bakanlığı rapordaki iddiaları tamamen yasa dışı, yersizdir ifadeleriyle yanıtlamıştı. Türkiye Dışişleri Bakanlığı'ndan Doğu Türkistan açıklaması. Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Büyükelçi Tanju Bilgiç, Çin'in daveti üzerine ülkemizden bir heyetin ve ayrıca Pekin Büyükelçimizin Doğu Türkistan ziyaretleri bir süredir gündemdedir dedi. Tanju Bilgiç, Çin'in Doğu Türkistan'daki ciddi insan hakları durumuna ilişkin olarak Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Yüksek Komiserliği tarafından yayımlanan rapor hakkındaki soruyu cevapladı. Bilgiç konu hakkında yaptığı yazılı açıklamada şu ifadelere yer verdi.
Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Yüksek Komiserliği'nin duruma dair ahiren yayınlanan raporu, bölgede yaşanan Uygur Türkleri ve diğer Müslümanlara ilişkin ülkemiz ve uluslararası kamuoyunda dile getirilen endişeleri teyit eder niteliktedir. Bu bakımdan raporun içeriği tespit ve değerlendirmelerin dikkate alınması önem taşımaktadır. Uygur Türklerinin refah ve huzur içinde yaşamalarına, temel hak ve özgürlüklerinin korunmasına ilişkin beklenti ve hassasiyetlerimizi gerek Çin makamlarıyla ikili düzeydeki temaslarımızda, gerek Birleşmiş Milletler başta olmak üzere uluslararası platformlarda vurgulamaktadır. Nitekim Çin'in daveti üzerine ülkemizden bir heyetin ve ayrıca Pekin Büyükelçimizin Doğu Türkistan'daki ziyaretleri bir süredir gündemdedir. Ziyaretlerin anlamlı, kapsamlı ve engelsiz olarak yapılmasına yönelik beklentilerimiz Çin tarafından karşılandığı takdirde söz konusu ziyaretler gerçekleştirilebilecektir açıklamasını yaptı. Bültenimizi burada noktalıyoruz. Yarın aynı saatte görüşmek dileğiyle. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.